Ben ölürsem ağlamayın.
Doruk, şöyle şeyler konuşma.
Sakın bak. Gözyaşı istemiyorum, duydun? Bu kızı ağlatmak yok.
Ya söyleme şöyle şeyler.
Özellikle sen sevgilim. Ağlamak yok, duydun mu beni?
Tutamadım, ellerin yağmurum olsun. Sarıp da doyamadım.
Doruk, ne yapıyorsun sen burada?
Öpemedim gül senin.
Akif o benim oğlum, ölemez.
Good morning hadi be.
Sevip de kanamadım.
Akif amca ne oluyor?
Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı.
Baba bir saniye.
Ben de boş bir adam değilimdir yalnız ha.
Bir canım var senin olsun.
Zekiyimdir yani. Başka bir isteğiniz?
Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı.
Var. Telefon numaram.
Bir canım var al senin olsun.
Doruk ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Niye örtüyorsun Doruk'un yüzünü? Aşkım. Doruk.
Ya bir ümit veriyorsun bana. Ondan sonra tersliyorsun. Duygularımla oynuyorsun ya resmen. Ya ben sarılacağım sana.
Koklamadım saçların rüzgarın olsun.
Sence sen aptal olsan ben senden hoşlanır mıyım?
Uçak mı?
Doruk.
Ya uçak geçti, duyamadım.
Estim de varamadım.
Doruk duydun.
Of ya, ben şu hoşlanıyorum kısmını bir dolu dolu duyamadım artık.
Bakamadım, gözlerin denizin olsun.
Ay canım kastetmeyebilirsin, kusura bakma.
Düştüm kurtulamadım.
Evet aşığım Doruk'a. Çok aşığım. Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı.
Sonra Doruk'tan hoşlanıyor musun diye sordu.
Bir canım var al senin olsun.
Ben de evet hoşlanıyorum dedim.
Ne dedin, ne dedin?
Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı. Bir canım var al senin olsun.